Protez ameliyatları kalça, diz, omuz çoğunlukla olmak üzere bugün bütün dünyada son derece yaygın olarak yapılan ameliyatlardır. Ancak bu ameliyatlar çok özel şartlarda yapılmalıdır. Her ameliyathanede bunları yapmak doğru değildir. Ameliyathanelerde laminer akım dediğimiz ameliyathane havasındaki bakterileri, mikropları yok eden bir sistemin mutlaka olması lazım. Bunu yapacak olan hekimlerin de ona göre özel hazırlanması gerekir. Ameliyathane içindeki personel sayısının son derece az olması gerekir. Bunun dışında bu ameliyatlar oldukça maliyetli ameliyatlardır. Zira kullanılan malzemeler özel malzemelerdir. Maliyetler hastadan hastaya, hastaneden hastaneye ve yapılacak olan ameliyatın şekline göre değişmektedir. Dolayısıyla maliyet belirlenmesi ancak hastayı gördükten sonra ortaya çıkar. Yani bunlar standart ameliyatlar değildir. Adı kalça protezidir ama her hastanın kalça protezi farklıdır. Aynı şekilde her hastanın diz protezi farklıdır. Dolayısıyla e, maliyet belirlenirken mutlaka hastaların görüp değerlendirilmesi önemlidir. Zira hastalarda sadece diz ve kalça kireçlenmesinin yanı sıra bunlar yaşlı hasta olduğu için başka bir takım ek hastalıklar da vardır. Ameliyat esnasında bunlar sorun çıkarabilir. Bu sorunların tedavisi için ayrıca bir maliyet söz konusudur. Dolayısıyla hastaların e, protez maliyetleri mutlaka hasta görüldükten sonra belirlenmelidir.